These bitches love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old
Ben var mı?
Vardı.
Bence yok.
Şu an göremiyorum.
Ben görmedim. Benim de harita yüklenmedi.
Aa var var. Üstte var.
Şaka yapıyorum.
Ay aşağı atmasa, aşağı atmasa havada vuracağım adamı ya. Silah.
Çok kötü yere düştük ya. Çok kötü yere düştük ya.
Hadi on altı.
Buldum valla.
Var ya.
Valla o, o M P buldum.
Bende şey var, P P bizon var. Ben adamları görmedim. Ne tarafa doğru indiler?
Birisi buraya bir yerinde. Aa orada. Canı çok az.
İşaret.
Geliyorum.
Oynayın bana abi işaret. Bir tane de benim önümde var. Bu binada.
Enemies ahead! Watch out!
Lan! Tepede tepede. Şeyde telde. Gel bana. iki numara.
Oy. Oy.
İki, burada.
Defend the mark.
Ah be. Sağlık olsun.
Canı yok.
Oha!
Canı yok. Canı yok. Canı yok. Canı yok. İki mermi vuracağım.
Naz önümde. Vur. Seri bize oyna. Seri bize oyna.
Bravo.
Boş ver onu. Seri bize oyna.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok seri.
Aynen.
Arkaya geç, üç numara gel arkaya gel.
O şeye kafa vurdum.
Orası açık.
Bir tane A K'ye kafa vurdum.
Hanginizi tutuyorum bilmiyorum.
O kolay kolay gelmez.
Sakin. Dur sakin. Kit var mı?
Ee, buyurunuz.
Emine kit varsa atsana bir tane.
Sargı, sargıyla içecek var. Ben tutuyorum sizi.
Sakin.
O kolay kolay gelmez o.
O benim kilim niye gelmedi? Kaldırdılar mı o adamı?
Yoo, hepsi
Valla bir kilim görüyorum.
Geliyor. Geliyor.
buradaydı.
Sakin dur. Oynamayın.
Nerede?
Sağda. Gördüm. Bir saniye.
Ha, gördüm. O P P bizi umarım ben de.
Bitirdim.
Sen kim köpek? Aha dur dur, seninkini alıyorum şimdi, bekle. M dört var burada, bekle. Ha, onu da alacağım.
Kilimi çektim.
M dört var, isterseniz alın, bir kit vereyim size.
Arkadan gelen var.
E, abisi gel kit vereyim sana. Gel kit vereyim.
Kit buldum ben.
M dört alayım mı size? dört alayım mı? Aldınız mı? Almadım. Ben almadım.
Hayır anlamadım. Bir kişi indi. Ona göre rahat oynadım. Bir anda beş kişi çıktı, anlamadım. Garip.
Gibi gel sanki. Oteldeki ne oldu?
Teldeki yaşıyordur ya. Ya da bu gelen teldeki olabilir. Aa burada burada önümde.
Canı çok az.
Öldürdüm.
Defend the mark.
Hangar arkası.
İşaret.
Hangar arkası. Canı çok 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 az.
Ha gördüm şurada. Şurada.
Watch out!
Geliyor.
Watch out!
Kırmızı renkli.
Kalkın kalkalım.
Sakin oynayın.
Bak.
Sıfır canı var ya. Dokunsanız ölür.
Help!
Aynen böyle.
I got supplies.
Fazladan bir M dört çıkarsa alırım. Fa-
M dört al dedik al.
Vereyim mi?
He?
Vereyim mi?
Fazlaysa alırım. Siz kullanıyorsanız bırakmayın.
Ya kullanacak kullan.
Al al.
Yok fazlaysa adam var burada.
Defend the mark.
Ya gelelim.
Gelin oynayalım.
Gel aşağı in, aşağı in, gel buraya.
Gel al şunu.
Gel buraya. Al attım buraya. Al.
Marked a location.
Ya Latif ya.
Geri oyna, geri oyna, geri oyna.
Al. Burada bu. Tamam arkadaşlar almış.
İki numara sislesene.
Ben buradan ben size şöyle bir dakika.
Bayılırsın. Adamlarda altı x falan var. Bayılırsın. Boş ver, zorlama. Şu
Acayip vurdum.
Şöyle bir sıkıyorum buraya.
bizim elemanı da alalım.
Da. Üç tane abi kit yok.
Üç numarayı alın.
Sargı. Üç tane sargı dönüyorum ya.
Gel gel.
Gel gel kilitledim ben sana.
Arkasına gidiyor.
Tutmadı mı? Atıyor ya o yüzden. Ben şöyle bir sis atayım geri yap.
Sakin. Adamları göremedim. Bir görebilsem.
Bekle bekle abisi gel sis atayım sana.
Geliyorlar, gördüm.
Ben sana bir ceza at. Ya. Al.
Tut tut devam et devam et. Devam et. Devam et bırakma devam et. Mermisi bitti.
Ben, ben sana
Bir tanesi öldü. Canı çok az. Kaldıramazlar onu.
Ben adamları görmüyorum.
Dönüyor vallahi karşı ha şuralar buralar.
Watch out!
Diğerinin de canı çok az.
Bomba attı dur dur ilerleme.
Bomba attım.
İşaret. Abi göremiyorum ki.
Şimdi bombaladım. Beni bir kaldırsanız ya.
Geri oyna, geri oyna, geri oyna, geri oyna.
Hiç yok tamam.
Açıkta değiller. Şu an açıktayız.
Bak orada şu tarafa gidiyor.
Watch out!
Şu tarafa doğru gidiyor.
Watch out!
Eve gidiyor.
Eve gidiyor. İkiniz var mı? Adam ya.
Bekle bekle dur. Dur hele dur.
Watch out!
Evin çatıya çıkacak ya.
Eve gidiyor. Eve gidiyor.
Evin üstüne çıkacak.
Tam geri gidiyor sen.
Sen git. Sen git. Git sen geç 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 geç.
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet. Senin ya.
Yapmayın, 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 yapmayın.
Abi bu ne biçim oyun ya?
Yine <laughs> ay
Ya abi böyle oyun mu oynanır?
ya. Neyse, iyi iyi. Güzel leş aldık en azından bir
Bitiremedim ya, canı az da bitiremedim.
Ne kadar botlar ya. Ne kadar botlar bunlar ya.
Neyse ben bir dahakine klasik açayım.
üç numara yakın oyna.
Var ya. Ya biz şey oynuyoruz değil mi?
sekiz x vardı, ben onu almamışım ya.
Ateşleme görevi.
sekiz x nasıl almamışım ben?
Ben bende var, bende var da
Ateş ateş
Sen.
Boruta geçmen lazım.
Ama cover'da değil.
ateşleme görevinde bir şey var. Bu cover var. Bu niye yok bizde? <laughs> Niye iki tane yok?
Oo.
Bir tane bu sefer.
Son saniye gördüm.
Ya bun,
Hayır hayır bizde niye yok?
bunlar var ya tam var yemin ediyorum.
Ya Allah, ya Allah.
Aferin.
Çek keskini çek, şoförü vur. Sürsene kızım. Bravo. Adamlar gemiyle kaçmayı plan.
Emine cover'a geç. Bak adamın yanına cover'a geç. Adamı da bloklama. Emine eve, eve koş. Sağındaki eve koşsana. Koş sen. Hah. Vurdu. Emine ha. Hangarda. Bas. Bas Emine sen. Sen bas. Abin arkandan gelecek. Kanka hangarın içinde adam. Bomba varsa at Emine. At at. Bir daha at. Bir daha at. Varsa. Bekle atma atma. Atma. Bas Emine. Abinin arkasına bas. Geldi dışarıda. Şey ee, tam sağında. Soyka. Dışarıda Emine bak duvarın o tarafta. Abinin yanına oyna. Geliyor. Soyka rushlıyor. Kardeşime doğru rushlıyor.
Marked a location. Watch out!
Yumrukluyor arabanın orada. Biri diğeri de hangarın ağzında. Bravo.
Bunlar hayırdır ya.
Ay maşallah on dört ne ya.
Maşallah maşallah.
Toplanmış gelmişler, artistik yapıyorlar.
Helal helal. Adam hiç erinmemiş, çatıya çıkmış.
Bir can
Lan. Lan Allah belasını vermesin. Ot sandım adamı ya. Yemin ederim adam ot sandım ya.
<laughs> İkisi de yatmış. Lan oğlum siz nasıl oyuncularsınız, nasıl adamlarsınız lan.
Ya var ya.
Duyuyorsunuz mu lan beni?
Lanet olsun ya. Adam yatmış bekliyor ya.
Adam geçmiş. Allah'ım bir nokta kırk bir K'de elli bir maç.
Ulan oyunumuzu rezil etti ya.
Yatıyor adam abi.
Allah belasını vermesin. on dört kill boşa gitti ya.
Adam o kadar övdüğünüz bak nazar değdi.
Neyse.